Evet, sormayın, gene uyumadım. Herhalde gençliğimin tadını mı <laughs> çıkarıyorum, ne yapıyorum? Balkon açılıyor yine. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Oh. Ve yine herkes dışarıda. Ay bu arada çok mutluyum. Kuşlara ekmek koymuştum. Yemişler birazını. Bu şey olacak. Askılı bir şey olacak. İlk burasını bitiriyorum. Sonra arkasının o kısmını, askılarının ucunu bitiriyorum. Sonra aşağısını örüyorum. En son askılarını öreceğim. Ama bunu işte dün gece başlayıp bitirdim. Bu arada bu modeli biraz anlamam vakit aldı. Çünkü ilk kez denediğim bir şey. Bir de lastiği de biraz tuhaf bir lastik. Normal lastik değil. Böyle bir 5-6 saat bunu söktüm söktüm baştan yaptım. En son tam böyle içime sindi, okey mükemmel oldu dedim. Öyle baştan başlayıp <laughs> ördüm. Bütün gecedir bununla uğraşıyorum. Şimdi arkasına başladım. Ondan sonracıma sonra baktım, dedim üçgen yapmayı öğrenmiş bulundum. Böyle güzel bir motif yapmayı öğrenmiş bulundum. Bununla ben böyle büstiyer bikini falan da yapabilirim yani. Evim tabii ki dağınık. Sabah sabah nereden geliyor enerji patlaması anlamıyorum ya, saçma sapan. Bir dakika bir su içeceğim, ilacımı içeceğim, geliyorum. Neyse. Şu örgüyü bir göstereceğim size Allah için. Uğraşıp duruyorum dün geceden beri. Ya her şey çok iyi, çok güzel, tamam mı? Ördüm. Sonra bu dört parçayı ayrı ayrı örüp böyle, tabii siz çok güzel görüyorsunuz şu an iplerden dolayı. Ama bunları üçgen üçgen ayrı ayrı ördüm. Bunları birleştireceksin diyor. Allah'ım şeyle misinalı şişle deniyorum. Birleştiriyorum, model tutmuyor. 8000 saattir ona uğraşıyorum. Bir düz şişle örüyorum, yok olmuyor. İki örüyorum, bir çıkarıyorum. Filan filan. En sonunda kendi kendime motife bakmadan baktım ne yanlış. Bir sırayı fazla örmüşüm bir tanesinde, o yüzden tutmuyormuş. Onu düzelttim <laughs> sonunda. Eve girişeyim dedim. Uykum yok, hiçbir şeyim yok. Şimdi efendim bulaşık yapıyordum. Dedim göstermeyeyim, her vlogda da bulaşık yapıyorum. Ama hayat bu yani şu an. <laughs> Ha bu arada tabii ki başka şeyler de oluyor. Başka şey oluyor dediğim de şu. Evin şeklini değiştirmek istiyorum. Aslında evle artık uğraşmak istemiyorum. Çünkü bazen böyle takıyorum. Eski evde de oluyordu böyle. Ama en son Geçen sene karantinada eski evimi aşırı güzel yapmıştım. Böyle bitkilerimi asmıştım filan. Ama şimdi buradan ben birkaç ay sonra çıkacağım için Eylül'de çok böyle uğraşmak istemiyorum eve. Sadece şöyle bir durum var. Şu kanepe normalde L ve L'sini oluşturan item burada. Ama bu benim salonuma aşırı büyük geldiği için ben bunu böyle böldüm. Yoksa şöyle her yeri kaplıyor yani, yürünmüyor, hiçbir şey yapılmıyor. Bir de ben salonu çok seviyorum. Her şeyimi salonda yapıyorum. Mesela resim yapacağım, sehpada yapıyorum. Yemek yiyeceğim, burada yiyorum. Ders çalışacağım, işte masada çalışıyorum. Örgü öreceğim, bazen orada örüyorum, bazen burada örüyorum. Kanepenin sadece şuradaki ikili kısmını kullanıyorum. Ondan sonra şurada bir tane fazla odam var. Burayı asla ben kullanmıyorum. Burası depo gibi bir şey oldu. Burayı normal erkek arkadaşım bende kalıyordu. O çalışma odası yapmıştı. O gidince şimdi boş kaldı. Sadece şu aerial şey, yani hamam duruyor. Yatak odamda da böyle gereksiz iki tane sehpa var. Ne bileyim, balkonda şöyle Ikea şeyi var. Taburesi. Yani tabur neyse artık o. Ama asla kullanmıyorum yani onu filan. Bir tane fazla koltuğum var. Bir de şöyle bir şey var burada. Bu işte ara odadaki minder geliyor üstüne. Bunu ilk buraya taşındığımda almıştım kanepe yerine. Sonra annem dedi ki o ne biçim bir şey. Sırtın çıkacak. Annem bana bir L koltuk ısmarlamıştı. <laughs> Bir de balkonda oturmak istiyorum. O yüzden şunu da çıkardım. Saçma oluyor yani. Ne, oturup ne yapacağım burada? <laughs> Bir de buranın balkonu aslında çok geniş, çok güzel ama demirli. O yüzden etraf görünmüyor oturduğum zaman. Bu ara odayla yatak odasının balkonu. Size tekrar bir ev turu yaptırmış oldum. Burada cam var ama bu balkon da şöyle iki adım falan gibi bir şey yani. Aslında burası güzelmiş ha. Ama ne yapacağım burada oturup, masa konulmuyor, bir şey konulmuyor hani. İşte bir kararsız kaldım ne yapsam. Yani şöyle hayallerim var. Hazır zaten yaz geldi değil mi? Gitmeden böyle bir tadını çıkarayım güzel hani. Bir balkonda yoga mı yapayım, resmimi yapayım. Mesela burası çok güzel çünkü gölge. O büyük balkon hem cam değil böyle hani içeride oturmamla hiçbir fark yok. Sadece esiyor ve güneş vuruyor. Bir de acayip şey. Dehşet bir güneş dimdik geliyor. Yani orada hiçbir şey yapamıyorum. Sabah ne bileyim 7'den sonra filan. <laughs> Öyle bir şey. Bir de gece çıkılıyor. Onun dışında hep güneşli orası. Bir tek işte şu koltuğu koydum. Burası, bu kısmı şey değil. Hani öyle çok güneşli değil. Diğer türlü hayatta durulmuyor orada. Bitkilerim filan hep şurada saçma sapan ya ne bileyim bilemedim ya. Çünkü şöyle ben bütün hayatımı burada geçiriyorum şu an. Hani böyle yogaydı, spordu bir şey yapmaya kalkmadıkça evde olduğumda burada işte kitap okuyorum.
Burada örgü örüyorum. Burada bir şeyler izliyorum. Telefona burada bakıyorum. Yani şu kanepenin şu kısmını bile kullanmıyorum. Yani burası sadece böyle ıvır zıvırlarımı atma yerim şu an. Mesela resim yapsam şunu da yapıyorum sehpada. Şurada örgülerim falan var. Yapmayı bir de en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Ay size onu göstereyim ya bugün. Sims'te kendi evimi yapıp, eski evde çok yapıyorum. Kendi evimi böyle hani iç şeklini yapıp kendi eşyalarımı koyuyorum. <laughs> Oradan düzenleyip sonra evin şeklini değiştiriyorum. Ve bir sürü mod yüklediğim için Sims'te yaptığım ev şu anki evimin neredeyse aynısı. Ikea gardırobum bile aynı yani. Aynalarım aynı filan böyle. <laughs> Enerji patlaması yaşıyorum gene. Neyse neyse. Şimdi ben bulaşıklarımı şimdi <laughs> bulaşıkları yapayım. Birazcık etraf toplayayım. Sonra yer açılınca şöyle bir bakarım derim. Buraya ne olur acaba filan. Ha, kanepeleri ara odaya alsam fazlalarını diyeceğim. Kapıdan sığmıyor bunlar da. Yani ben sığdıramam yani dik filan çevirmem gerekir. Aslında sığdırabilirim gibi ya sanki. Yok hayır, saçmalamayayım artık. Tamam, bay bay. <laughs> Evet, burayı biraz ciflenmeye bıraktım. Şuraya geçiyorum. Yoruldum. Halbuki hiçbir şey yapmadım, daha bir yeri süpürdüm ama bel fıtığı. Devam ediyorum çalışmalarıma. Ay sizi şarja takıp çıkarıp unutuyorum ve hiçbir zaman şarjınız olmuyor. Çok saçma gösteriyorum. Şu an ön kamerayla çekeyim ben. Neyse süpürdüm falan. Ya ben sadece kahvem gelene kadar 5 dakika çöpleri toplayacağım. Hani yapabildiğim kadar yapayım. Yapamadım kalsın diye başladım. Çöpleri topladım, gittim attım. Ne bileyim etrafı toparladım. İşte tezgahı sildim, bulaşıkları yıkadım. Yerleri sildim, kanepeyi sildim. Etrafı böyle bir şey yaptım, çeki düzen verdim. Masaları sildim filan. Şimdi evin şeklini değiştireceğim. Ne yapacağım asla bilmiyorum. Ondan önce perdem olmadığı için garibim ben. Perde ne kadar pahalı bir şey ya. Vallahi kıyıp alamadım yani eve. Sadece şu perdem var şu an. Bu da böyle tül gibi bir şey olduğu için buranın ışığını asla kesmiyor. Buraya öyle bir ışık giriyor ki. Ya böyle öğlenden akşama kadar full ışık alıyor. Bir tek hani sabah direkt gelmiyor. Sabahın erken saatlerinde. Ay bu arada benim kuzularım açıyor ya. Hiç haberim yok. Hiç haberim yok. Benim kuzularım açıyor. Ay ben sizi kimlere vereceğim giderken ya.
Kocaman oldular ya. Hemen 2 ayda nasıl büyüdüler ya. Tipe bak. Bunları da bir silmem lazım. Neyse şimdi görevimiz camlara <laughs> alüminyum folyo kaplamak. Evet, doğru duydunuz. Ha, bu arada burada da bazı çiçeklerim var. Bunlar da açıyor. Çok tatlışlar. Bu gözle aşırı sevdim. Burada diğer gözlü sürekli soruyorsunuz. Bence bu daha güzel. Tamam oldu bence. Neredesiniz ya? Kafam karıştı. Çok güzel oldu. Harika oldu ya. Bayıldım ben buna. Çok yoruldum ya. Yoruldum birazcık yani, belim ağrımış olabilir birazcık. Ama iyi oldu. Gerçekten beğendim. Bence bir açıldı ya ev. Niye öyle oldu bilmiyorum. Diğer türlü çok kötüymüş, onu fark ettim. <laughs> Evet, sırada ne var? Sırada biraz dinleneyim. Halim kalırsa gene bir şey yaparız. Hadi bakalım. Evet, yine bir kıyafet ayıklama dedim Londra'ya gitmeden. Yani hazır birkaç ay var. Biraz çıkarayım ki sonra biraz daha <laughs> çıkarabileyim. Biraz daha KonMari'nin metoduyla ilerlemeye çalışıyorum şu an. Tutup bana keyif verip vermediğini soruyorum kendime. Ama birazcık şey oluyor böyle, çok uzun zamandır elimde olan şeyler var. Onlardan aldığım keyfi tanımlamak birazcık zor oluyor. Çünkü bazısı mesela çok rahatlık veriyor. Ama mesela görüntüsü bana böyle kötü bir şey hatırlatıyor falan. Öyle bağlantılara girmişim yani kıyafetlerle. O yüzden birazcık ayıklamakta zorlanıyorum. Bütün kıyafetlerden önce de üst kıyafetleri ayıklıyorum. Tişörtler, bluzlar, işte hırkalar, kazaklar filan. Elbise, etek, ne bileyim filan, pantolon hepsini ayrı bir yere koyuyorum. Önce üstler. Hatta üstlerde de önce tişört tarzı şeyleri ayıklamaya çalışıyorum. Sonra işte sweatshirt, kazak filan biraz daha sonbahar kışlık şeyler. Çünkü kışlık şeylerimi çok sevdiğim için onlara biraz zor karar veriyorum. Yazlık şeyleri o kadar sevmiyorum. O yüzden onları daha kolay eleyebiliyorum. <laughs>